Herkese merhaba. Dubleks bir evimiz var ve market alışverişi bazen gerçekten zorluyor. Abi ben bir tane vinç aldım. Vinç vasıtasıyla dublekse fazla eşyaları çekiyorum. Çok güzel bir alet. üç yüz elli T L gibi bir rakama aldım. iki üç yıldır kullanıyorum. Bence eğer evinizde böyle müsait bir ortam varsa siz de bir tane calaskar alabilirsiniz. Evet, çuvalımızı yerleştirdik. Şimdi yukarıya çıkartma zamanı. Calaskar böyle benim gibi yüklü market alışverişi yapanlar için mükemmel bir alet. Herkese tavsiye ederim.